İyi geceler. İyi geceler dedim ama
Duydum.
bana iyi geceler olması da olur zaten. İnat ya.
Al şu yastığı.
Yani iyiydim öyle. Sağ ol. Gerek yoktu.
İyi alma o zaman.
Karsu.
Hı.
Ya benim her yerim tutulacak böyle ben. Şurada en azından ayağını şu alt tarafta yatsam olur mu?
Hayır olmaz.
İyi emredersin.
Karsu. Günaydın.
Günaydın.
Ama uyudun ya.
Yorulmuşum. Ruhen.
Rahatladın tabii. Dinlendin de.
Kendine pay çıkarma istersen, olur mu?
Olur, tamam. Yani gitmemiz lazım. Yani seni merak etmesinler. Kalk istiyorsan ufaktan.
Olur, bir tuvalete gireyim, gidelim.
Tamam. Yani hemen çıkacağız. Ama istiyorsan yolda bir yerde bir kahvaltı etmek istiyorsan ayarlayayım.
Çok isterim ya. Çok güzel olur. Şöyle beraber baş başa, el ele göz göze kırsalda bir brunch yapalım. Hı?
Yani brunch saati değil ama ben istiyorsan ayarlarım.
Atilla deli etme beni sabah sabah.
Tamam. Ben dışarıda bekliyorum. Seni bırakacağım çünkü sonrasında hemen boşanma işlemlerini halletmem lazım.
İyi, sen boşanınca da konuşuruz. Ya pişkin pişkin gülüyor bir de. Ben yaptım bütün bunları. Hepsi benim yüzümden.
Karsu. Ben yüzsüz yüzsüz gülmüyorum yani. Ben sana baktığım zaman gülümsememi tutamıyorum. Dışarıdayım, bekliyorum.